Merhaba arkadaşlar, Chitchat Time'e hoş geldiniz. Bugün size söyleyeceğim ki at, in ve on zaman konusunda nasıl cümle içinde geliyor. Her bir tanesi farklı farklı yerde kullanıyorlar. Okay. At kelime. At kelime ne zaman kullanıyorlar? At kesin zaman için kullanıyorlar. Yani bir gün içinde kesin bir saat veya zamanı belirtmek için at o zamandan önce geliyor. Şöyle şekilde yapabiliriz. Mesela exact time. Örnek olarak mesela söyleyebilirsiniz. I have a meeting at 9 o'clock. Veya for example, Jessica went home at lunchtime. Neden burada lunchtime kullanılıyor? Çünkü lunchtime'de bir gün içinde kesin zaman oluyor. O yüzden at kullanabilirsiniz. O zaman at sadece kesin bir zamanı belirtmek için kullanabilen bir kelimedir. Next one, in. In'i ne zaman kullanıyorlar? In bir günden fazla bir zamanı açıklayan için geliyor. Mesela month, year, century veya long period of time. Yani uzun bir periyot zamanı kullanabilen bir kelime. For example, it often rains in September. It often rains in September. Veya mesela I will live in Amsterdam in the Future. Future'de çünkü long period zamanı oluyor. Onun için de in kelime gelecek. Okay. Next one. On. On kelimeyi nasıl kullanabilirsiniz? On kelime normalde günler, days veya bir tarih önceden gelen bir kelime. For example, I have a work on Saturdays. Veya, for example, my birthday is on 25th December. Belli bir tarih söylemek için on kullanabilirsiniz. Okey. Şimdi öğrendik ki at, in ve on nasıl şekilde kullanabilirsiniz. Ama bu ortada bir istisna var. İngilizce'de bir cümle içinde eğer next, every ve this bir tarih, gün veya kesin zamandan önce gelirse biz at, in ve on'u kullanmıyoruz. Yani at, in ve on'u kullanmayı gerek yok. For example, I was in Paris last Sunday. Burada last geldiğin için last'tan önce veya last'tan sonra at, in ve on gelmiyor. Ya bir örnek daha. She is going to Istanbul next month. Burada çünkü next geldiği için tarihten önce at, in ve on kullanmıyoruz. Unutmayın. Arkadaşlar, bizim videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama böyle videoları devamı için bizim YouTube kanalı, Twitter, Instagram her yere takip etmeyi unutmayın. Bize yorum atın, bize like atın ve biz de size güzel şeylere veririz. Kendinize iyi bakın. Peace.